elli yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Ben de çok zorlu hayat yaşadığım için diyebilirim. Öncelikle çok ağır işlerde çalıştım. Yapmadığım neredeyse iş kalmadı diyebilirim. Hep bedenen yani güçle çalıştım. Onun için e, bazen gerçekten sıkılıyorum, utanıyorum şikayetlerimi sayarken. Ciddi anlamda hani kanser, ülser dediğimiz e, hastalıklar yoktu ama neredeyse artık oraya doğru gidiyordum. Topuk dikeninden tutun, dizlerde menisküs, e, kireçleme, ödem, kis, yani ne varsa üç tane bel fıtığı oluştu. Omuriliğimde düzelme, sağ kolumu sürekli kullanmadan mı, ne dedi, ne olduğunu bile dahi bilmediğim, hani doktordan hiç çıkmadığıma rağmen yapılmayan hiçbir tetkik kalmamış. Buna rağmen hiçbir şekilde sağ kolumu kullanamıyordum. Yani bildiğiniz bir felçli dediğimiz hani hiçbir şekilde kullanamaz. Ama felçlisin de demiyordu doktor, şunu var da demiyordu. Dolayısıyla e, iyileşmiyordu da. E, artı migrenim, uyku düzensizliğim buna bağlı. Migren zaten hayatını gerçekten ciddi anlamda kısıtlayan, bütün hem vücut olarak bitiren, artı bütün hayatını bitiren bir şeydi. E, iki güne bir düşmüştü artık. Acile gitmem, iki tane iğne serum yemeden gözümü açamıyordum ve iki gün sürüyordu. Dolayısıyla hayat benim için bitmişti tek kelimeyle. Dolayısıyla bir yıl önce hayatıma girdi bu ürünler, tanışma vesile oldu. Şu anda bu saydığım şikayetlerin hiçbiri kalmadı diyebilirim. Özellikle menisküs yırtığımı bu ürünlerle tedavi ettim. Migrenim, uyku düzensizliğim, buna bağlı stres yaşıyordum, gergindim gün boyu. Yani hiç mutlu değildim, yüzüm gülmüyordu. Şu anda da e, neredeyse <laughs> otuz iki dişim dışarıda, hiç negatif değilim. Yani dünyanın gerçekten en mutlu insanıyım. Üçüncü kariyer olan e, aprantis kariyerindeyim şu anda. Gelirim de güzelleşti, hayatım, sağlığım da güzelleşti. Dolayısıyla her şey çok güzel oldu. Hepinize tavsiye ederim.